Merhaba arkadaşlar, bugün size antrenmandan önce uygulayabileceğiniz mobilite egzersizlerini göstereceğim. Bu hareketler sayesinde hem hareket kabiliyetimiz artacak, hareket kabiliyetimiz arttığı için egzersizlerden fazlasıyla verim almaya başlayacağız ve sakatlık riskimiz azalacak bu hareketler sayesinde. Hemen birinci hareketimizle başlıyoruz. Şınav pozisyonu alıyoruz. Karnımız sıkılı. Burada yapacağımız şey belimizi yavaş yavaş aşağıya doğru indiriyoruz. Dizlerim yere değdikten sonra tekrar yavaş bir şekilde kendimi kaldırıp bu pozisyona geliyorum. Şimdi bu harekette oturma pozisyonunu aldıktan sonra bacaklarımı uygun bir pozisyonda açtıktan sonra sağ ve sola dönüşlerimi gerçekleştiriyorum. Burada dikkat etmem gereken şey dizlerim yere değecek, kalçam esneyecek ve belim esneyecek. Birkaç saniye bekliyorum ve öbür tarafa dönüşümü gerçekleştiriyorum. Bu sırada karın kaslarım sıkılı. Aldıktan sonra çapraz bir şekilde sağ bacağımıza sol elimiz denk gelecek şekilde kaldırıyoruz. Karşıya bakmıyorum, boynum düz yere paralel olacak. Karın kaslarım sıkılı. Dengemi koruyarak hareketi gerçekleştiriyorum.
Evet, bu hareketimizi de tamamladık. Şimdiki hareketimizde bir bacağımızı öne alıyoruz. Diğer bacağımız geride. Öne doğru esniyorum. Yani yerde olan bacağım oldukça esneyecek. Ve vücudumu sağa ve sola doğru döndürüyorum. Diyelim belli bir sürede, belli bir tekrara ulaştık. Hemen bacak değiştiriyorum. Bu sefer bu bacağımı esnetiyorum. Evet, herhangi bir sakatlık çıkmaması için çok hızlı bir şekilde dönüşler gerçekleştirmiyorum. Karnım sıkılı, vücudum dik, kontrollü. Kürek kemiklerimize hedef alıyoruz. Evet, pozisyonumu alıyorum. Burada dikkat etmem gereken şey, kalçamı olabildiğince dışarı çıkartıyorum. Sonra karın kaslarımı sıkarak kamburumu çıkartıyorum. Aynı hareketi gerçekleştiriyorum. Olabildiğince derin bir pozisyonda gerçekleştiriyoruz. Olabildiği kadar yere çöküyoruz. Bir elimiz, avuç içimiz yere değiyor ve dönüyoruz. Ayaklarımı vücuduma uygun bir pozisyona gelecek şekilde yaklaştırıyorum. Ne çok açık ne çok yakın bir şekilde. Karın kaslarım sıkılı. Olmayacak. Diğer kolumu diğer kolumun altından geçirerek yere olabildiğince yaklaşıyorum. Bu kolumu olabildiğince uzağa ittirerek. Sonra aynısını diğer koluma yapıyorum.
Omuzlarımıza yönelik bir hareket fakat burada bütün vücudumuz aktif bir şekilde çalışacak yine. Şınav pozisyonu alıyorum. Karnım olabildiğince sıkılı, kalçam içeriye doğru bastırılı ve omuzlarıma dokunuyorum. Avuç içlerim yerde ve basıyorum. Bunu farklı varyasyonlarla deneyebilirsiniz. Avuç içlerinizi ters koyabilirsiniz. Veya normal bir şekilde de uygulayabilirsiniz.